Halinde de arsa verilmesi lazım geldiğine dair mevcut yasaya madde ilave edilmesi gerekti.
Halbuki deprem heyelandan daha tehlikeli.
Elbette ama deprem lafının ilave edilmesi gerekti. Ayrıca bu durumda insanlar bir başka yere yerleşmek isterlerse yapılan planlamanın bakanlık tarafından onaylanması kaydıyla insanlar o yere gidip evlerinde yapabilsinler. 3 senedir sürüyor hala. Şimdi doğrusu bu konuda karşı karşıya bulunduğumuz meselenin boyutuna bir bakmamız lazım. İki açıdan bakmamız gerekiyor. Bir tanesi kısa vade, deprem meselesi. Bu kısa vadede doğrusu depremi gündeme getirerek bu işleyişine son verecek cesareti göstermek lazım. Şimdi acaba böyle bir felaket olursa, 1000 kişi, 100.000 kişi, 500.000 kişi, 1 milyon kişi, 2 milyon kişi tehlike altındaysa, değil, 300 kişi tehlike altındaysa, 300 kişinin ölümüne razı olacak bir iyi niyetli adam rolü oynamak kimin hakkı olabilir?
Hiç kimsenin hocam, bilim adamları açıklıyor işte, tahmin ediyorlar İstanbul'da şu haliyle böyle bir deprem olursa en iyi tablo.
Hiç mi?
Japonlar da destekliyor. Japonların yaptığı araştırma bu, İTÜ'nün yaptığı, sair ilmi heyetin yaptığı en az, en az 100.000 insan hayatını kaybedecek diyor. En az.
Yani bakın, yalnız tabii yani şimdi yalnız hasarlı binalar hesabı akıl almaz bir trajedi.
Ağır yaralısı şusu busu bir tarafa.
500.000 kişi hasarlı binalarda çıkacaklar deniyor. Yani kolu sıyrılmış, eli sakatlanmış vesaire. Bir sakatlar ordusu. O insanları bir yerlere yerleştireceksiniz.
Nereye?
Nereye?
Ne yedireceksiniz, ne içireceksiniz, ne yapacaksınız?
Nasıl? Nasıl değil mi? Şimdi o zaman bugün yapılabilecek şey ne? Bir seferberlik. Yani düşman diyelim ki toplarıyla önlenemez bir şekilde şehrin bir bölgesini durmadan bombalıyorsa ve insanlar da ölmeye devam ediyorlarsa burada, düşmanın bombalamasını da durduramıyorsanız vazifeniz nedir? İnsanları oradan alıp başka bir yere götürmek değil mi? Tehlikenin olmadığı yere götürmek.
Ki İstanbul'da muhasara altında, vaka bu.
Evet. O zaman bakın bu tehlikeye maruz olan insanları yeni yörelere yerleştirmek gerekiyor. Peki bu mümkün mü? Ne kadar olur? Bize arsayı gösterin, nasıl olacağını gösterelim.
Şimdi 5 tane demiryolu mühendisi, onların entelektüel öncüleri Osmanlı göçebeymiş. Çerden çöpten evler yapmışlar. Kalıcı binalar yapmalıymış. Sağlam binalar Almanya'da olduğu gibi. Ve bu mühendislerin kafalarıyla çıkılan yolda gelinen yer bugünkü yer. İstanbul'da işte bir Fransız hükümeti İstanbul'a nasıl hizmet edilebilir diye bir heyet yolluyor. O heyetin başkanıyla 3 ay konuştuk. Konuşma sırasında bu binaların %80'inin deniz kumuyla yapılmış olduğunu söyledim. Turgut Bey dedi, siz ne diye dedi 2 milyon insanın, 3 milyon insan hayatını kaybedeceğinden bahsediyorsunuz dedi. 7-8 milyon insan dedi, bahsettiğiniz hesaba göre dedi enkaz altında dedi.
Deniz kumu deyince
Deniz kumu girince.
bu Fransız heyetin başındaki insan.
Heyetin başındaki insan. Tabii yazıyor musun dedim. Elbette yazıyorum dedi. Bana söyledikleri hükümete verilmiş resmi rapor. Devlet Planlama Teşkilatı'na da verilmiş rapor. Bildiğini söylemeyen alimin ahirette dudaklarını ateşten makaslarla keseceğiz buyuruluyor.
İnanmayana bir laf yok. Ama inanan için en büyük, bilen için.
Günah. Bilen için en büyük günah. Maalesef bir kere böyle bir tehlike karşısındayız. Yani bu deprem ne zaman gelecek bilmiyoruz. Ama tehlike buysa bunu önlemek için hemen adımımızı atmamız lazım. Takriben 100 kadar insan katıldı. İnsanları bulundukları yöreden bir başka yöreye nasıl yerleştiririz? Bunun sosyal, ekonomik boyutları, hukuki meseleleri, teknik meseleleri takriben 300 sayfalık bir rapordur. Bir de 140 sayfalık bir ikinci rapor, bunun iktisadi ve teknik fizibilitesidir. Evet, Dünya Bankası bunun bütün finansmanını yapmaya hazırız dedi.
Böyle iki rapor hazırlandı.
Evet.
Dünya Bankası da biz yapmaya hazırız dedi.
Hazır dedi.
Fakat akamete uğradı.
Hayır. Evet. Bunun yapılabilmesi için bir tek şart var. Bu nakledilecek insanları nereye yerleştirmek gerekiyorsa oraya yerleştirmek üzere arazinin tahsis edilmesi. Şimdi orada da hukuki durum şu. Deprem olmuşsa, insanlar sokakta kalmışlarsa yasa o insanlara bir arazi tahsis edilir diyor.
Tamamen başka bir yasada bir bina maili inhidamsa, yani durduğu yerde çökme tehlikesi gösteriyorsa, içerisi boşaltılır. Boşaltılan insanların yerleştirilmesi için bir arazi tahsis edilir deniyor. Deprem olup insanlar sokakta kaldıktan sonra arazi tahsis ediliyorsa, bu madde yasaya arazi tahsis edemeyiz. Çünkü depremden evvel arazi tahsis edilir demiyor diyor. Ama sel baskını olursa, sel baskını ihtimali varsa evvelden tahsis edilir diyorsun.
Tezat üstüne tezat bunlar.
Tabii.
Ve şu an için mezarlıklar ayrılıyor. Yani şu kadar ölü olacak, şuraya gömülecek. Efendim, şu kadar insan evsiz kalacak, yıkılacak, çökecek, şu kadar çadır kent, çadır kurulması lazım, şu kadar alan. Yahu mezar alanlarıyla şimdiden kurulması planlanan çadırların yerlerini
Binaları yap.
binaları yap tahsis.
Bakın, tezat üzerine tezat dediniz.
Turgut Bey hocam çok büyük bir tehlike.
Evet. Bakınız. Hayrettin Karaman'ın da dahil olduğu bir 10 kişilik grup dedi ki, bu bahsettiğiniz olay cereyan ederse bu devlet yok olur.
Yani deprem olursa mı
Deprem olur da böyle birkaç yüz bin kişi, birkaç milyon insan evsiz kalır da felaket böyle bir sonucu verirse, tabii o insanlar evsiz, çoluk çocuk vesaire, bunun meydana getireceği anarşi bu toplumu yok eder dediler. Yazabilir miyim dedim. Yazarsın dediler. Sözünü ettiğim raporda yazılı.
bu tespit.
Yani Hayrettin Bey'in ve arkadaşlarının isimleriyle söyledikleri yazılı. Bunlar da takriben 10 kişi.
Birlikte tartıştınız, beraber bu.
Birlikte tartıştık. Yani sözünü ettiğim 100 kişinin katıldığı bir çalışma var. 300 sayfalık bir rapor. O raporun içerisinde bu çalışma grubunun bu ifadesi de yer alıyor. Şimdi doğrusu ne yapmalı?
Korku ve telaş vermeden bir şeyleri yapmak lazım. Hem de ivedi olarak.
Yani artık o güne gelmiş bulunuyoruz. O güne gelmiş bulunuyoruz. Evet.
Muhterem hocam, dilerseniz bir eser arası daha verelim. Ondan sonra son bölümüne geçelim programı.
Yani isterseniz devam edelim. Ben yorgun değilim.
Programımızın olur inşallah. Değerli dinleyenler, Kültürden İrfana programında Turgut Cansever hocamızla birlikteliğimiz devam ediyor. İstanbul'un beklediği tehlike. İstanbul'u bekleyen tehlike değil de İstanbul'un beklediği ve İstanbulluların inanmasalar da Duçar olacakları tehlike deprem konusunda binalarımız, yapılaşma ve nasıl olmalı noktalarında konuşmamızı sürdüreceğiz.
Beklediği tehlike.
Dinleyeceğimiz eserden hemen sonra Turgut Cansever hocamızla stüdyomuzdayız.
Merhaba Kız Kulesi.